Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta Carry On modunu göstereceğim. Bu mod sayesinde artık mobları, eşyaları, sandıkları kırmadan istediğiniz yere taşıyabileceksiniz. Hazırsanız modun kurulumuna geçelim. İlk başta bu modu çalıştırabilmemiz için Fabric veya Forge'a ihtiyacımız var. Ben ilk olarak Fabric'i göstereyim size. Google'a geliyorum ve buraya Fabric yazıyorum. Daha sonra buradan karşımıza çıkan ilk yere tıklıyorum. Buradan ise Download ve Download for Windows diyorum. Ve masaüstünü seçip kaydet diyorum. Fabric'i indirdik. Şimdi modumuzu indirebiliriz. Modumuzu yazalım buraya. Ben yeni sekme açtım. Carry On mod yazdım ve buradan CurseForge'a giriyorum. Siz istediğiniz herhangi bir siteden de indirebilirsiniz güvendiğiniz. Ben genellikle CurseForge kullandığım için buradan bundan indireceğim. Buraya tıklıyorum. Daha sonra karşımıza çıkan bir yerden Files diyorum. Bize gerekli olan sürümü burada bulacağız. Ben bir nokta on dokuz nokta iki olanı göstereceğim. Siz buradan istediğiniz sürüme indirebilirsiniz. Şuradan Downloads'a bastığımız zaman bir nokta on dokuz nokta ikinin en çok indirilen modu burada. Şurada tık gördüğünüz gibi Carry On Fabric bir nokta üç milyon indirilmiş. Sağındaki üç noktaya tıklıyorum. Download File diyorum. Ve daha sonra buradan beşten geriye sayacak ve nereye kaydetmek istediğimizi soracak. Burada aynı şekilde masaüstünü seçiyorum ve kaydet diyorum. Fabric'le indirdiğimiz için bu modu çalıştırabilmek için yan bir moda ihtiyacımız var. Onu da biliyorsunuz zaten. Fabric A P I. Buradan Google'a Fabric A P I yazıyorum. CurseForge'a tıklıyorum. Buradan Files deyip Downloads'a tıkladığınız zaman burada bir nokta on dokuz nokta iki ilk başta çıkacaktır. Diğer sürümleri istiyorsanız buradan sayfaları değiştirerek bulabilirsiniz. Sağındaki üç noktaya tıkladım. Download File dedim. Ve beşten geriye sayıp bize nereye kaydetmek istediğimizi sormasını bekliyorum. Ve yine masaüstünü seçiyorum ve kaydet diyorum. Bize gerekli olan tüm modları indirdik. Unutmazsam açıklamadaki kısma buraların linklerini bırakırım. Şimdi sıra modun kurulumunda. Burada ilk başta Fabric Installer'a iki kez tıklıyorum. Daha sonra karşımıza çıkan bu yerden Minecraft versiyonunu, modu hangi sürümde indirdiyseniz onu seçeceksiniz. Ben bir nokta on dokuz nokta iki indirdiğim için buradan seçiyorum. Başka hiçbir yeri değiştirmeden install diyorum. Biraz yükleme yaptıktan sonra başarıyla kuruldu diyor. Buradan OK deyip bunu kapatıyorum. Bununla işimiz bitti. Artık bunu silebiliriz. Sırada bu iki modu Minecraft dosyasının içine atmakta. Onu da nasıl yapıyoruz? İsterseniz sol altı çalıştır yazabilirsiniz ya da WinR'yi aynı anda basarsanız çalıştır gelecektir. Buraya yüzde app data yüzde yazdıktan sonra Enter'a tıklıyorsunuz. Ve karşınıza bir sürü klasör çıkacak. Buradan nokta Minecraft. İlk defa mod kuruyorsanız da burada mods klasörü olmayacaktır. Siz buraya sağ tıklayıp yeni klasör oluşturup ismini mods yaparsanız modunuz çalışacaktır. Şimdi burada mods klasörünün içine giriyorum ve bu iki dosyayı bunun içine atıyorum. Böylelikle modumuzu da kurduk. Bu modun Forge ile kurulumu nasıl diyorsanız onu da önceki videolarım arasında Forge ile mod nasıl kurulur videomda bulabilirsiniz.
Bu modu kurmuyorum ama aynı şekilde onu yaparak bu modu kurabilirsiniz. İsterseniz modumuz çalışıyor mu bir de onu test edelim. Minecraft'ı başlatmadan önce modlu bir minecraft oynayacağımız için biraz RAM vermemiz lazım. Onun için buradan yüklemelere geliyorum. Sonra Fabric'i hangi sürüm kurduysanız onu buradan bulacaksınız. Ben buldum. Sağındaki üç noktaya tıklayıp düzenle diyorum. Daha sonra buradan daha fazla seçenek. Değiştireceğimiz yer ise burada ilk baştaki yer. Sizde genellikle burası ikidir. Siz buradaki ikiyi silip bilgisayarda ne kadar RAM varsa onun aşağısındaki bir sayıyı yazıp kaydete tıkladığınız zaman Minecraft'ta da RAM'i vermiş oluyorsunuz. Artık Minecraft'ı başlatabiliriz. Buradan oyna diyorum ve Minecraft'ı başlatıyorum. Minecraft'ımız açıldı. Sol altta gördüğünüz gibi minecraft bir nokta on dokuz nokta iki Fabric modlanmış yazıyor. Yani Fabric'i kurmuşuz. Şimdi modumuz çalışıyor mu onu test edelim. Buradan herhangi bir haritaya giriyorum. Haritamıza girdik ve modumuz çalışıyor mu onu test edelim. İlk başta burada gördüğünüz gibi sandığın içi dolu. Bu sandığı kırmadan içindeki eşyalarla birlikte nasıl taşıyoruz? Bunun yanına geliyoruz ve sağ tıkla shift aynı anda bastığınız zaman ya da shift'e basılı tutun, buna yaklaşın. Sağ tıka bastığınız zaman gördüğünüz gibi elinizi sandığı alıyorsunuz. Daha sonra yerleştirmek istediğiniz yere ise şu şekilde şuraya yerleştirelim. Sağ tıka bastığınız zaman buraya yerleştiriliyor. İçindeki itemler gördüğünüz gibi duruyor. Ve bunun aynısını burada mesela karşılaştırıcıda da yapabiliyoruz. Ama redstone'a yapamıyoruz büyük ihtimal şu şekilde gördüğünüz gibi ya da odunlara, toprağa falan yapamıyoruz. Bir de moblara yapabiliyoruz. Şurada geleyim. Mesela ineğe sağ tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi ineği elimize alabiliyoruz. Sağ tıklayı tekrardan koyuyoruz. Koyunda da deneyelim. Buradan koyunu aldım ve sağ tıkla bıraktım. Bu şekilde hayvanları da istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Yani buna benzer bir sürü eşyayı ve mobları taşıyabiliyorsunuz. Modlu bir Minecraft oynamak istiyorsanız bu modu kullanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer sizin de istediğiniz bir mod varsa yorumlarda yazarsanız onu da çekmeye çalışırım. Bu tarz içeriklerin devamı için de videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.